Bu ne kız?
Ne ne?
Şimdi Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti. Bayağı kendini biraz uzakta tutmuş. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyor. Magusa var orada. Magusa'nın neşi meşhur?
Kumarhaneleri.
Limanı. Şarkı var ya arkadaşlar, Magusa Limanı. Oradan pay biçin Magusa Limanı'ndan. Orası meşhur. Adana biraz, Adana da son günlerde kırmızı alarmda. Havaalanı gözüküyor burada. Bak uçak işaretini görüyor musun?
Hı hı.
Kırmızı alarma doğru, yani her an havalimanı kaldırılabilir diyor. Mersin'e yerleşebilir diyor. Mersin nerede? Mersin zaten kendine yetecek yeri yok. Bir de o mu çıktı başıma diyor. İhtiyar şarap dağları var.
Hı.
Hizan var. Bak Hizan Dağı da meşhur biliyorsun.
Hizan'ı biliyorsun, sonbaharda güzel.
He. İhtiyar şarap dağları.
Hı.
Ne anlama geliyor söyleyin bakalım. Bir mantık yürüyün bak. Sorunun içinde cevap.
Şarapları da meşhur demek ki. Şarap yapıyor.
Ama nasıl şarabıyla? Yani yıllanmış en eski şarap orada meşhur. O dağların altına gömülerek yetiştiriliyor.
Wow.
Tamam. Not alın bunları.
Evet.